It's beginning to look a lot like Christmas.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Taehyung yine yaptı yapacağını. Bugün Christmas Tree şarkısının birinci yılını kutlarken Taehyung'dan yeni bir Noel hediyesi aldık. Aldığım ve alacağım en mükemmel hediyeydi bu. Taehyung bu yıl defalarca kez Noel'i beklememizi söylemişti. Hatta Maknelen yayınında da bir şarkı üzerinde çalıştığını söylemişti. Gerçi J K ile olduğunu söyleyip bizi kandırmıştı ama bir şeyler geleceği belliydi. Bugün şarkı yayınlanmadan önce tıpkı Snowflower şarkısından önce Weverse üzerinden hikayesinde paylaştığına benzer bir içerik paylaştı Instagram'dan. Bize göre akşam altı, Kore'ye göre gece yarısına vurgu yaptı. Yeni bir şarkı mı, cover mı, düet mi derken tam da belirttiği saatte şarkısı geldi. Taehyung'un caz müziğine ne kadar hayran olduğunu hepimiz biliyoruz. Hep gelecekte denemek istediği bir müzik türü olduğunu söyleyip duruyordu. Aldığı saksafon ve trompet dersleri bile hayranlığının ne denli fazla olduğunun kanıtıydı. Taehyung'umuz o derin eşsiz sesiyle bugün bin dokuz yüz elli birde Meredith Willson tarafından yazılmış It's Beginning to Look a Lot Like Christmas şarkısını coverlamış. Şarkının adının çevirisi şimdi daha fazla Noel'e benzemeye başlıyor. Gerçekten öyle. İşte tam yeni yıl havasına girdim ben. Sesinin caza bu kadar çok yakışacağını beklemiyordum açıkçası. Bu çocuklar ellerini ne atsa harika oluyor. Şarkı SoundCloud üzerinden yayınlandı. Taehyung yine durmamış ve şarkının linkine iyi tatiller Army yazmış. Ah, bu harika cover SoundCloud üzerinden ücretsiz yayınlanmamalıydı. Keşke YouTube'da da olsaydı diye yakınırken YouTube'a şarkıyı kaydettiği andan bir video paylaşıldı. Hem de yanında oğluşu Yeontan'la. Başka hesaplar paylaşıp izlenme alınca sinir oluyordum. Aferin Big Hit, bu kez doğru bir şey yaptın. Bangtan T V'den izleyip stream yapın olur mu? Zaten Taehyung'la Yeontan'ın yılış yılış halleri kendini izletiyor. Onu gerçekten nasıl öveceğimi bilmiyorum. Büyülenmiş gibiyim. Gidip o derin sesiyle beni sıcacık sarmasına izin vereceğim tekrar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizi morluyorum.